Çok kare becereceksin oğlum. Böyle bak. Tek tek. <laughs> Bu iş böyle Kenancığım. Tamam mı? Şu hesapları akşama kadar bitir bakalım.
Anlaşıldı Berke Bey.
Hadi.
Berke. Yani ben. Berke.
İyi akşamlar.
Ortajın gönlünde bu kez güzel manken Selin Toktay vardı.
Biz okuduk. İlk kazandığın parayı su ve simit satarak kazanmışsın galiba. Yani ilk benim dediğin parayla. Onunla ne yaptın?
O zamanlar tabii kendi de şöyle bir düşününce evet bu konuda hata yaptım oğlum dedi. Ama o zamanın baba karakteri bunu yapmak zorundaydı. Kendi oğlum olursa bunu yapmaz.
Efendim? Hı hı. Yavrum benim.
Berkeciğim hafta sonlarını da görüşelim.
Görüşürüz güzeller güzeli. Vay! Gel bakayım aslan. Gir içeri gir.
İstediğiniz hesapları bitirdim Berke Bey.
İyi yaptın koçum. İyi yaptın. Nasıl kız, gördün mü kızı? Kız çok yetenekli. Anlatamam Kenan. Reklam bölümüne müdür yaptım ben onu. Görüyorsun, eğer kendini geliştirebilirsen önün çok açık. Yetenekli insanları kimse tutamaz. Hadi bakayım iş başına. Hadi.
İyi akşamlar Kenan Bey. Ben sadece...
Vazgeçmiyor geçse ömrüm, Yok desen de, sevmesen de, sevdiğimi
Sen anlayacak gücünü beklediğin bayağı.
O insanla karşılaşacak
Merhaba, girebilir miyim?
Tabii.
Biraz buzunuz var mıydı?
Hı hı. Buzu getirdim.
Teşekkür ederim. Bu iyi geldi.
Hı hı. Arada bazı sesler duyuyorum. Siz iyi misiniz?
Evet, arkadaşım Yeşim. Bazen biraz sinirli olur da.
Bana biraz garip geldi de.
Ben artık kalkayım. Teşekkür ederim.
Kalkıyor musunuz?
Maalesef. Artık tanıştık. İstersen daha sık görüşebiliriz.
Hı hı. Efendim. Hemen geliyorum. Esinti Hanım, merhaba.
Arkadaşınız gelecek mi?
Yeşim mi? Bu akşam şehir dışında. Gelmez.
Bu arada ben sizin isminizi bilmiyorum. Siz benimkini biliyorsunuz ama.
İsminiz zilde yazıyor. Benim adım Arzu.
Güzel bir isim. Siz yalnız yaşıyorsunuz galiba.
Bir anlaşma yapalım. Birbirimize siz demeyelim artık, olur mu?
Tamam.
Evet, yalnız yaşıyorum. Bu gerçekten de iyi bir gece oldu.
Bir şey soracağım. Şu arkadaşınız, Yeşim. Onunla yakın mısınız?
Aslında ben de seninle bu konuda konuşmak istiyordum. O benim çok eski bir dostum. Aynı zamanda en iyi arkadaşımdı.
Artık değil mi?
Bazen canımı yakıyor, bana kötü davranıyor.
Umarım şimdi gelmez.
Gelmez. Dans edelim mi?
Dans mı? <laughs> İmkansız, ben beceremem.
Hadi ben sana öğretirim. Sen bana yardım edebilirsin belki.
Yardım mı?
Evet, Yeşim'den kurtulmama yardımcı olabilirsin.
Nasıl yani?
Yeşim olmazsa seninle daha sık görüşebiliriz.
Yeşim'e onu bir daha görmek istemediğini söylesem?
Beni canlı bırakacağını sanmıyorum. O çok garip biridir. Bazen çok yumuşaktır, bazen sert.
Öldür onu. Ben böyle şakalardan hiç hoşlanmam.
Bana yardım edeceğini biliyordum. İçeri gel. Sana bir şey vermek istiyorum. Buraya gelir misin? Gel, yanıma otur.
Ben...
Şşş. Yeşim olmazsa tamamen sana ait olabilirim.
Anlıyorsun değil mi?
Bu gerçek mi?
Sana Yeşim'in evinin anahtarlarını vereceğim. Akşamüstü en erken saat 6 gibi git. Evde uyuyor olacaktır. Göreceksin çok kolay olacak. Yatak odasına gir. 3-4 el ateş et. Susturucusunu da takmayı unutma. Bunlar da o kötü kadının evinin anahtarları. Seni burada bu yatakta bekliyor olacağım.
Bir ayda bir telefon cepte. Günde 1 milyonu 30 sertifikayla Maxon 3204.
Neredeyse bedava. Topu topu 30 milyona.
Üstelik 0533 Turkcell hattıyla.
Bitmiyor. Hacı teyze birbirine çok yakıştırdığı gençleri tanıştırmak için işi 6 ay önce başladı. Hacı teyze önce iki gencin fotoğraflarını birbirine götürdü. Evin anada dolandırıcı çıktı.
İyi. Allah'a çok şükür. Nasıl gidiyor? Sonuna geliyoruz yani. İyi iyi. Yanına bırakır mıyım abi ben hiç onların ya? İyi. Ben senden sadece şu adresi bekliyorum abi. Adresi öğrendiğin anda beni arıyorsun abi. Öpüyorum abicim. Saygılar sunuyorum sana.
Dur yeter dur.
Beni öldürmeyeceksin değil mi? Sana Arzu'nun verebileceklerinden çok daha fazlasını verebilirim. Çok param var. Hepsi ikimizin olabilir. Çamaşır makinesinin içinde bir poşet var. Onu getir. Orada çok para var. Sağa sola ateş etmeden beni bir dinleseydin. Şu halime bak. Gidelim buradan. O parayla bir sürü şey yapabiliriz.
Paralarımızı ne kadar kolay başkalarıyla paylaşıyorsun. Sen iyi misin Kenan?
Evet.
Bu salağın seni vurabileceğini düşünmemiştim. Doğrusu şaşırdım. Görüyorum da o kudretli halinden geriye pek bir şey kalmamış. Neyse ki paralar burada. Aramak zorunda kalmayacağım.
İşe yaramaz bir sürtüksün sen.
Böyle konuşman sinirimi bozuyor. Bana ihanet ettin. Sen de bir şey anlamadın değil mi Kenancık? Bir yıl kadar önce Yeşim'le birlikte çok zengin bir adamın metresiydik. Yani ikimiz birlikte. Adamı fena halde baştan çıkarttık. Ve bir miktar, büyük bir miktar parasını aldık. Sonra zavallı ölüp gitti.
Yeşim de paraları kullanmamamızı istedi. Bu yüzden Yeşim'le birlikteyim ve her istediğine katlanıyorum. Biliyor musun, bu gibi durumlarda arada hep senin gibi saf tipler harcanır. Sen şimdi birlikte olabileceğimizi hayal etmiştin, değil mi? Aslında sen Yeşim'i öldürdün. Sonra intihar ettin, farkında mısın? Ya ne anlatıyorum ki?
Geç güzelim içeri geç.
Ne oluyor?
Ver bakayım. Torba ne? He?
Sen de kimsin?
<laughs> Bebeğim gel. Adres doğru. Ne zamandır peşindeydik bu paranın. Bu para babamın parası. Yani benim param.
Sen onun oğlu musun? O senden daha yakışıklıydı. Bu arada o paralar bizim. Onu bize vermişti.
Güzelim, o paraları sana kaptıracağımı mı zannettin?
Baksana böyle salacağız mı bunu?
Ne yapalım? Turşusunu mu kıralım? Eve götürüp besleyelim istersen. <laughs>
Ben olsam bunu canlı bırakmam.
Ne yaptın?
Elimi yıkayayım da gidelim. Her şey çok güzel olacak değil mi? Bu kadar parayla istediğimizi yapabiliriz.
Sen ne istersen yaparız.
Dediğim gibi ortada bu kadar para varken arkada canlı hiç kimseyi bırakamazdık.
Hı? Ne oluyor? Aa!
Ne oluyor lan yukarıda? Yıktınız ortalığı. Ulan kapının önüne bir çöp koyacaksınız, çıkarttığınız gürültüye bak.
Helal olsun size.
Paraların hepsi burada değil mi?
Hı hı. Zaten hiç dökülmemiş torbadan. Ya bir de merdivenin orada şişko bir herif vardı. Ölmüş mü ne anlamadım. Hiç bakmadım bile. Torbayı aldım geldim.
Neyse iş halloldu ya.
Ya halloldu da ben en çok Arzu'ya üzüldüm. Yazık oldu Arzu'ya. İyi kızdı Arzu ya.
Demek Arzu'ya üzüldün.
Dur be. Bu ne ya?
Vah! Senin gibi bir kadınla hiç karşılaşmadım daha önce.
Ben de senin kadar kuvvetli birisine rastlamadım.
Bülbülüm. Paraları getirdin mi?
Hı hı, hepsini içerideler.
O kadar çok para. Arzu bir sorun olmayacak mı?
Arzu bir sorun olana kadar biz o kadar uzaklaşmış olacağız ki.
Hı.